Emre Amerika'da şirket açıyormuş. Abi evet, Las Vegas, Nevada'da açıyor. Onun kumarbaz olacağı belliydi zaten. Abi ne alakası var? Nevada LLC kurmak için Amerika'daki en iyi eyaletlerden biri. Valla orasını bilmem. Bak bizim Abizittin de New York'ta açmış LLC'yi. E abi asıl Abuzittin kumarbaz değil miydi ya? Olsun ama New York'ta şirketi var. Hepinize tekrar merhabalar. Bu hafta size Amerika'da şirket kurmak, LLC Limited şirketi açmak hakkında bilmek istediklerinizi biraz derleyip toparladım. Bunun üzerine Amerika'da 50 eyalet içerisinde LLC açmak için en uygun 5 eyalet ve en uygun olmayan en kötü 5 eyaletin listesini yaptım. Bilmeniz gereken şeyler nelerdir? Havalı veya prestijli olmasının herhangi bir etkisi, faydası var mıdır? Tabii ki de yoktur. Önemli olan bu şirketi hangi eyalette açtığınız değil, işinizi nasıl yaptığınızdır. Şimdi LLC Amerika'da kurmak için onu baştan söyleyelim. Amerikan vatandaşı olmanıza, hatta Green Card'lı olmanıza bile gerek yok. Hatta burada olmanıza bile gerek yok. Benim Türkiye'den bazı tanıdığım arkadaşlar LLC'yi buradan kurdular ve işlerine bakıyorlar. Amazon'dan bir şeyler satıyorlar veya başka tür faaliyetlerde bulunuyorlar. Hangi eyalette kurmuş olduğunuz bu LLC'nin gerçekten hiçbir önemi yok. Fakat tabii ki de bazı eyaletler daha avantajlı, bazıları değil. Onların üzerinden bir geçelim ve bu avantajları ve dezavantajları yaratan şartlar nelerdir? Onlardan bir bahsedelim. Bildiğiniz üzere 50 tane eyalet var. Her birinin kendine göre kanunları, yasaları var. Bazı eyaletler biraz daha ticarete daha sıcak bakan diyelim, daha ticaret dostu eyaletlerdir diyelim. Bazılarının daha fazla bedelleri, vergileri daha ağırdır diyelim. Bazı yerlerde iş yapmak daha kolay, bazılarında daha zordur. Bu işi kurmanın bedeli ve vergileri, şirketi kurmanın ve kurduktan sonra devam ettirmenin kolaylığı, LLC şirketinin size sunduğu korumalar, az önce bahsettiğim ticari dostluk durumu ve bu şirketi açarkenki anonim olabilme özgürlüğü veya fırsatı. Doğal olarak her eyalette bir LLC açmak için bir başvuru bedeli var. Onun dışında da her sene annual report dediğimiz senelik rapor adı altında toplanan bir vergi var. Bu gelir vergisi değil. Daha çok hava parası da diyebiliriz. Her yıl o eyalete sunum ve bildirim yapmanız gerektiği bir durumdur. Sunduğu korumalara gelince bunlar çok önemli. Çünkü LLC kurmanın aslında en büyük faydalarından bir tanesi de bu. Siz bir mülk almak istediğinizde LLC kurup da mülkü aldığınız zaman sizin kişisel mal varlığınıza olur da bu şirketi kurduğunuz şirket üzerinden size bir dava açılırsa, mahkemeye verilirseniz bu şirketin dışına çıkamıyorlar genellikle. Eğer ki mahkemeye verilirse şirketiniz, sizin kişisel mal varlığınız, eviniz, arabanız, tekneniz, başka bir eviniz, yazlığınız filan bunlara dokunulamıyor. Bir LLC'nin en büyük sağladığı faydalardan bir tanesi budur. Vergi kolaylıklarının dışında tabii ki. Ve dediğim gibi anonim olabilme durumu, o da şu demektir. Bu şirketi kurduğunuzda şirkette sizin kişisel isminiz, soyadınız geçmeyecek şekilde kuruluyor ve bazı eyaletlerde bu maalesef açıkta bulunabiliyor ve herkes görebiliyor. Bazı eyaletlerde ise kesinlikle görünmüyor. Şimdi gelelim LLC kurmak için en iyi 5 eyalete, 5 numaradan başlayıp 1 numaraya doğru ilerleyelim. 5 numarada South Dakota yani Güney Dakota eyaleti var. Bu eyalette hem gelir vergisi yok hem de şirket kurmak hem kolay hem hızlı hem ucuz hem de sıkı kuralları yok. Bu sebepten dolayı 5 numarada South Dakota eyaleti bulunuyor. 4 numarada ise Alaska eyaleti var. Alaska da tabii ki benzer özelliklere sahip ki zaten 5 eyaletinde ana ortak özellikleri hemen hemen birbirine benziyor. Vergilerdeki kolaylıklar ve işi açmaktaki kolaylıklar. Fakat Alaska'nın ayrı bir özelliği de Alaska eyaletinde hem gelir vergisi yok hem de satış vergisi yok. Bu çok ilginç ve değişik bir nokta. 3 numaradaysa Wyoming eyaleti var. Wyoming eyaletinde hem kişisel gelir vergisi ödemiyorsunuz hem de şirket gelir vergisi ödemiyorsunuz. Bu tabii ki de çok çekici bir durum. Bunun dışında da Wyoming gerçekten tam bir ticaret dostu eyalet. Gelelim 2 numaraya. 2 numarada Nevada eyaleti var. Nevada vergi konusunda gerçekten çok başarılı. Florida ile kafa kafaya gidiyorlar. Gerçekten tam bir vergi cenneti diyebiliriz. Bu eyalette ise ne kişisel ne şirket ne de franchise vergisi dediğimiz Vergiler mevcut. Bunların hiçbiri yok. Aynı zamanda kurduğunuz şirket tamamen anonim kalabiliyor. Burada şirket açmak gerçekten en kolaylarından bir tanesi. Ve gelelim bir numaraya. Bir numaradaysa herkesin tahmin edebileceği üzere Delaware, Dalavera eyaleti var. Maalesef bunu böyle söyleyen arkadaşlar var. Delaware arkadaşlar. Delaware eyaletinde LLC kurmanın masrafı hem en düşük hem de bu bahsettiğim yıllık devamlılık masrafları en düşük eyalet. Delaware'in iki değişik özelliği daha var. Bir tanesi, eğer ki Delaware eyaletinde şirket açtıysanız ve başka yerde şirketiniz faaliyetteyse ya da başka bir eyaletten de geliriniz varsa o şirket üzerinden, Delaware eyaleti başka eyaletlerin vergisini kendisine ekletmiyor. Yani eyalet dışı gelir vergisi yok. Birçok diğer eyalette bu mevcutken Delaware'de böyle bir şey söz konusu değil. Bir diğer özelliği ise diğer bütün eyaletlerde tabii ki de mahkemeler var. Fakat Delaware eyaletinde sadece ticari davalara bakan bir mahkeme var. Kurulan şirketin dışına çıkıp da kişisel mülke dokunulmasına fazla tolere etmiyorlar. Hatta hiç tolere etmiyorlar. O yüzden az önce bahsettiğim bir LLC şirketinin sizin özel mülkünüzü koruması durumu en yüksek Delaware eyaletinde bulunuyor. Ve gelelim Amerika'da LLC açmak için en kötü 5 eyalete. Yine 5 numaradan başlayıp 1 numaraya doğru ilerleyelim. 5 numarada Arkansas eyaleti bulunuyor. Arkansas şeklinde yazıldığını biliyorum fakat onun okunuşu Arkansas şeklinde. Bu eyaletin 5 numarada olmasının sebepleri de hem izledikleri kötü politikalar hem de ticarete olan yaklaşımları gerçekten hiç başarılı değil. Vergileri yüksek ve ticaret dostu bir eyalet değil maalesef. 4 numarada da adı komik olan Connecticut eyaleti. Connecticut eyaleti demeyelim, Connecticut eyaleti diyelim. 4 numarada yer alıyor. Nedenmiş ona da bakalım. Connecticut eyaleti maalesef vergilerde genel anlamda gerçekten hiç başarılı değil. Fakat bir kulvarda mülk vergisinde, property tax dediğimiz, 50 eyalet içerisinde 50. sırada bulunuyor arkadaşlar. Gerçekten en kötü, en ağır property tax yani mülk vergisi maalesef bu eyalette bulunuyor. 3 numaradaki eyaletimiz ise New Jersey eyaleti. İnanılmaz sıkı kuralları ve saçma sapan vergileriyle maalesef 3 numarada yer aldı. 2 numaradaysa New York eyaleti var. Herkesin gözdesi. Adı havalı Kendisi maalesef pek değil. LLC açmak, şirket kurmak için en kötü eyaletlerden bir tanesi. New York eyaletinde LLC kurmak hem en az kurmalardan birini sağlıyor hem de vergileri maalesef biraz ağır ve saçma ve çok sıkı kuralları var. Az önce bahsettiğim yıllık yenileme olayı New York'ta 300 küsür dolar her sene ödemek zorundasınız. Sadece New York'ta şirketim var diyebilmek için. Gelelim bir numaraya. Herkesin göz bebeği Kaliforniya. Evet, maalesef Kaliforniya hem gelir vergisinde ve hem de uyguladığı çok sıkı kurallar ve gerçekten inanılmaz kötü ticari politikalar sebebiyle hem birçok şirketi hem de birçok insanı başka eyaletlere, başka yerlere taşınma durumunda bırakıyor. Kaliforniya'da LLC açmak hem kolay değil hem ucuz değil. Yıllık az önce bahsettiğim durum yine maalesef Kaliforniya'da en ağır olanı, senede 800 dolar sadece annual report verip o şirketi ayakta tutup canlı tutuyorsunuz. Bunun dışında ödediğiniz gelir verginiz, başka vergiler, şunlar bunlar hariç. Ve maalesef dediğim gibi Kaliforniya hem ticaret dostu bir eyalet değil hem de yatırımcı dostu bir eyalet değil. Bu yüzden hiç tercih edilmeyen eyaletlerin başında geliyor. Videonun başında da söylediğim gibi şirketinizin nerede olduğu, LLC'nin hangi eyalete bağlı olduğu gerçekten hiç önemli değil arkadaşlar. Ben Washington eyaletinde kurdum şirketimi ve bugüne kadar bana hiç kimse hangi eyalette LLC'in var gibi sorular sormadılar. Çünkü onlar için yaptığım iş daha önemlidir ve ön planda olması gereken de budur. Herkesin daha çok önem verdiği şey ben işimi nasıl yapıyorum ve onları memnun edebiliyor muyum sunduğum hizmetle. Bunun dışındaki her şey gerçekten çok boş, çok saçma, gereksiz zaman harcaması, enerji ve para harcamasıdır arkadaşlar. Bunları unutmayın. İşinize odaklanın ve böyle saçma sapan şeylere odaklanmayın. Şirket açacaksanız sizin için en faydalı, en doğru olanı hangisi onu seçin. Hangisi size en çok havalı, en çok prestijli gelecekmiş gibi dışarıdan gözükecekmiş şeklinde şeylere aldanıp da enerjinizi bu yola doğru harcamayın. Hiç gerek yok. Dediğim gibi yaptığınız işle konuşulun. Nerede kurduğunuzla değil. Umarım anlattıklarımı faydalı buluyorsunuzdur. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzur ve başarı dolu güzel bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.